Of Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Kendi diğer rakibinden daha çok oy alarak Survivor iki bin yirmi biri
Kimi destekliyorsun anne?
İsmail, İsmail, İsmail.
Hangi İsmail?
şampiyon olarak,
Balaban.
Kim?
birinci olarak bitiren,
Anlamamışlar. Bir daha söyler misin?
Ah, İsmail Balaban.
Survivor olmaya hak kazanan
Allah'ım, Allah'ım ne olur ya Rabbim ya Rabbim.
ve biraz sonra gerçek bir Survivor olacak olan
Ya Rabbim. Dünkü benim sevincimi gene yaşat Allah'ım. Dünkü sevincimi yaşat ya Rabbi.
ismi
Dünkü sevincimi yaşat yine. Dünkü sevincimi yaşat ya Rabbi.
açıklıyorum.
Totem yap anne, nasıl yapıyordun totemi?
Dünkü sevincimi ben kalkayım Allah'ım ya Rabbim ya.
Niye elleri?
Kaç tane oy attınız?
Du, du, oydan çok dua ettim.
Oy atmadınız mı?
Allah biliyor attım ama oydan çok da dua ettim.
Survivor
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım sana kurban olurum ya
Balaban.
iki bin yirmi birin
Rabbim. Sana kurban olurum ya Rabbim. Sana kurban olurum ya Rabbim. Ne olur Allah'ım.
Zaten kurbansın.
Allah'ım sana kurban olurum Allah'ım.
şampiyonu olan,
Şampiyon burada, şampiyon. Bak.
Allah'ım ne olur Allah'ım.
yılın Survivor olan
Allah'ım.
İsmail Balaban.
Allah'ım ne olur.
İsmail, İsmail.
Allah'ım ne olur.
Balaban.
Ağlıyor.
Anne alıyor mu anne, dur. Şampiyon geliyor. İsmail, İsmail bağır anne.
<laughs> Balaban, balaban.
Hangi Balaban? Turan mı?
Ah, İsmail ne olursun Allah'ım sana sığınmışım ya Rabbim ya Resulallah. Ya Rabbim ya Rabbim ya Rabbim. Dünkü, dünkü sevincimi yaşatsın Allah.
Bak şampiyon burada bak.
Şampiyon kırmızı ne olursun Allah'ım ya. O çok o çok haksızlığa uğradı Allah'ım ya. O çok haksızlığa uğradı ya. Vallahi Poyraz haksızlığa uğramadı ya. İsmail mahvoldu ya. Mahvoldu ya.
Adam tek başına bütün takımla yarıştı ya.
Ya bırak.
Hepsini, hepsini eledi.
Psikolojisini çok bozdular ya.
Söylüyor söylüyor anne, dinle.
Hepsini eledi, hepsini anne.
Sus sus abi sus.
Allah'ım ne olur Allah'ım Deli Poyraz olmasın.
Kim olmasın?
Deli Poyraz olmasın Allah'ım ne olur ya Rabbi. O Merve'nin inadına. Allah'ım ne olur. Ne olursun Allah'ım. Allah'ım kalbim duracak.
Ya yeter daha Acun.
İsmail Baba.
Allah'ım sana kurban olayım ya Rabbim. Ben sana kurban olayım ya Rabbim. Allah'ım ben sana kurban olayım ya Rabbim. Ben dedim o şampiyon olacak.
Lan siz manyak mı ne?
Ay sana kurban olurum ben lan.
Ay baba gözlerime bak.
Lan millet deli misiniz ya?
Ne oldu Poyraz'ın suratı ne oldu?
Ay baba gözlerime bak.
Ben dedim.
Ah! O kurban olurum ben sana. Oh oh oh. O sana kurban olayım Allah'ım ya.
Ya yandakinden ayıp kadını korkutuyorsunuz ya.
Ay kalbim durdu.
Anne bir şey daha soracağım. Yandaki mi İsmail Balaban mı?
Anneciğim İsmail. Anneciğim İsmail ben dedim o. Allah'ım sana kurban olayım ya Rabbim sen. Sen benim emeklerimi boşa çıkartmadın.
Evet. Evet. Şimdi son bir kez daha şampiyon kim anne?
İsmail oh. Poyraz ne oldu Emrullah? Poyraz'ı göremedim.
Poyraz.
Ay bir dakika.
Poyraz patates olmuş. Bak aa, şampiyon burada bak.
Ah.
Bayrağı.